Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize selamlar.
Hepinize selamlar.
Bugün
Ben bugün sırayla konuşalım.
Ömer Salih.
Bu Ömer Salih kuzenim arkadaşlar. Kanalında zaten önereceğim. Bu da benim kardeşim Erdem Sani olan, ismini değiştirmemiş.
Bu videoda güzel şeyler.
Ben de gördüğünüz gibi oyuncu kurt. Arkadaşlar profilimi 5 abone gelince değiştireceğimi söyledim ama biraz sıkıntılı olduğu için daha çok beğeneceğiniz bir profil tasarladım.
Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız
Onu yapacağım.
Bana yaptırmadın ya kesinlikle bu.
daha çok like atın.
Dur bir dakika.
Bu videoya en az 20 like gelirse bir video daha çekeceğiz.
Dur lan, oyun hatası.
Benim normal videolarım izlenmiyor lan. Hep shortslarım izleniyor. Bak.
Ömer, bana nedense böyle birden eşyalar geldi ya. Sen bonus sandık falan mı açtın?
Yok.
Oyun hatası falan mı? Dur şunu.
Ben clear çekmiştim de.
Tamam. Beyler şu an öylesine gezelim. Belki köy buluruz.
Bende 3 tane et var.
Ben buldum vallahi köyü.
Erdem yanımıza gel. Köy mü buldun?
Evet.
Aa, harbi bulmuş, harbi bulmuş arkadaşlar, harbi bulmuş.
Aa, demirci evini ben soydum.
Bir tanesini bana bırak lan.
Oha, adam son süratle gidiyor. Ben de diğer demirci evini soymaya geldim.
İnşallah karşıma köpek çıkar da evcilleştiririm ya. Bak atlı.
Abici şunu al ya.
Abicim dur dur.
Kurt.
Dur Erdem dur.
Ya kurt bulmuş ona sesleniyor.
Ya bir tane ben demir versenize ya.
Belki veririm şu an. Aklımda öyle bir şey yok.
Bunda bir tane mi demirci evi var?
Yok.
Ben köyde bu ev benim.
Köyde yaşamayacağız ki.
Buradayım.
İki tane demirci evi olması lazım ya. Bence iki tane demirci evi vardır. Ben hiç bir tane demirci evi olan bir şey görmedim. Gaddar neredesin? Gaddar gel gel, herhalde buralarda bir yerdedir. Issız bir yerdedir. Dur ben de şunu...
Burası senin soyduğun alan. Zaten benim yeterince yok ki.
Yürü git lan. Dur ben şunları kırayım.
Hiç eçim yok ki.
Ya buralarda da sandık yok.
Bu köy çok karmaşık ya.
Ben bir tane demirci evi... Yok yok, o benim girdiğim. Gaddar. Vallahi nerede bu?
Ya sandık yok ki buralarda ya.
Gaddar dur ben de arayayım.
Buradan sandık çıkmıyor.
Yok ya, harbi yok.
Sandık harbi çıkmıyor.
Aa, buldum.
Buldum ya, ben bulacaktım. Neyse. Ben hemen şu saman balyalarını alayım.
Sandık mı buldun? Yok, demirci evi zaten.
Beyler şu an bende toplam...
Oha adam altın çıktı.
3 tane.
Nasıl altın çıktı? Kılıç yap hemen onunla.
Ya altın zaten bir işe yaramıyor. Ben onu Nether'a gidersem Nether'da şey olarak kullanacağım ya.
Ne?
Evler çok güzel ama ya.
Piglinlerle takas olarak.
Obsidyen çıktı mı peki?
Evet, 5 tane.
5. Güzel. Bize toplamda bir portal için kaç tane gerekiyor Ömer?
5. 18.
18 değil ya. 8 tane falan bence.
Dur bir 1,
Ya ben demir
Dur hazır.
2,
yapmak istiyorum.
Sen sakın koyma Ömer, sen sakın onları koyma.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane lazım.
Tam 10 tane mi? Kenardakileri sayma. Az dur. Dur hemen ben.
Bana bir tane kılıç verin.
Kim orada balyalarla portal yapmaya çalışıyor?
Ben kaç tane gerektiğini hesaplıyorum şu an.
Kuzen şuraları kır. Hı.
1, 2, 3. Özür. Şurası. Ya şimdi bunu hiç.
En yanları kıracağız böyle işte.
Ya ben sandık bulmak istiyorum ya.
Tamam, sen bu saman balyalarını kırarsın. Evet. Başka sandık yok herhalde. Baktınız değil mi? Başka sandık yok.
Ama evler bayağı güzel ya.
Tamam, ben azıcık buradan odun kasılıyorum ya.
Bir de evde kalır artık isteyen.
Ya kim burada kalsın? Hem zaten End'e falan gideceğiz. End diyorum ya. Nether'a falan gideceğiz.
Nedir?
Orada o yüzden lav ve bizim demirlere ihtiyacımız var. Ömer sana da demir çıktı değil mi?
Ben taş kazayım mı?
Kas kaz Erdem.
Bana o zaman
Biri golemi öldürsün, golem varsa.
Erdem sen de hiç demir yok, istersen sen öldür. Toprak kırıp.
nerede? O demir
Ne bakıyorsun kardeş? Burada Erdem, burada.
golem mi?
Evet.
Tamam.
Gel gel gel.
Yuhu, demirim olacak.
Olmayacak.
Öldürmeyeceğim domuzu.
Dur ben bir tane yatak alayım. Çık git ya. Bu yatak artık benim.
Hasbi Rabbi Cellallah.
Envanteri koru var da.
Hı hı.
Tamam. Oh be. Abi nerede? Beni yanınıza ışınlayın. Ben bayağı uzak bir yerde doğuyorum. Beni yanına TP'le.
Niye?
Kanka ben köyden acayip uzak bir yerde doğuyorum.
Dur bir dakika ya. Erdem sen hiçbir yatağa yatmadın mı?
Evet.
Neyse. Gaddar.
TP'le beni.
Gaddar Gaddar lava al Gaddar. Gaddar lava al. Sende demir var mı Gaddar? Lava al. Obsidyen yapacağız ya.
Hayır. O zaman
Nerede? Demir golem nerede?
Obsidyen yapacağız ya.
bu ev benim, bu ev benim, bu ev benim, bu ev benim.
E köyde kalmayacağız ki.
Zaten iki tane demirci var. Ne yapıyorsun lan sen? 3, 2, 1. Aa, demir kılıcı çektim lan.
Ne?
Demir kılıcı çektim valla. Bu senin alnına saplarım lan.
Benim elimde de var.
Ya demir golem nerede?
Aa, hayvan. Hayvan.
Bir yatağı yapmış mıydın?
Yok, yatmamıştım.
Işınlayayım mı seni?
Işınla ışınla.
Demir golem nerede?
PvP'de benden iyisi yok.
Ya hazırsız yakaladın beni ya.
Ya bir git. Bir zıplamayla iki tane of nasıl uzattım ama ya.
Gaddar, sende kova var mı? Kova yapıp lav alalım.
Yok.
Obsidyen yaparız.
Yok.
Yap o zaman.
Ben vallahi madene iniyorum. Harcadım tüm demirleri.
Nasıl ya? Ne harcadın?
Kazmaya.
Ya demir golem.
Gerçekten mi? Ben de kazma çıktı.
Ha, demir golem burada.
Kazma verirdim sana.
İyi senin ağzını açayım.
Elmas şeyler kazmaya gidiyorum ben.
Tamam, ne yaparsan yap. Demir golem.
Aa, bir tane meşale almam lazım.
Erdem, istersen ver ben kesim ona da. Erdem obsidyen yapmak için şey yapalım. Kova yap istersen ona.
Hayır abi, benim demirim yok.
Tamam da.
Aha.
Of, bu da yapmayacak.
Niye meşaleler envanterimize gelmiyor?
Meşaleler envanterimize gelmiyor mu?
Evet.
Nasıl ya?
Ben de gelmedi.
Neyse şimdi bulmaya çalışmayayım.
Dur bir komutla deneyeceğim. İllegal bir şey.
Ya illegal şeyler yapma ya. Komut falan Aa, bu bizim işimize yarayabilir.
Yapacağız.
Beyler.
Doğru.
Kürsü işimize yarar mı? Kürsü.
Al al, belki bir şeye elimize yarar.
Bilmiyorum. Aa, meşale kullanılmıyor.
Vallahi bence bir işe yaramaz ama.
Çatla çatla patla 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 patla. Bana kılıç verin. Ben birazdan demir kılıç yapacağım.
E bana geldi. E neden kullanılmıyor lan? Geldiği gibi gitti bende.
Çatla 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 patla patla.
Geldiği gibi gidiyor işte.
Yardım edeyim mi? Merdo yardım edeyim mi?
Herhalde diğer şeyleri açmadım.
Yok yok yok.
Ondan öyle. Dünyanın en iyi gizli geçitini yapacağım.
Ya bak sen alma, tamam mı demirleri?
Tamam al, almayacağım, al al al.
Ya.
Kaç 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 kaç.
Ya abi ya.
Kendime gizli ev yapacağım sizden gizlice.
Ya beni yanına TP'le. Abim sağ olsun beni öldürdü.
Operatör ben miyim Erdem? Operatör ben miyim?
Ya ikiniz niye birbirinizi öldürüyorsunuz be?
Ben öldürmedim. Golem öldürdü. Golem öldürdü.
Ya bir git ya, goleme bu attı.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Goleme bu attı beni.
Al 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 tamam al.
Ne?
Ver ver.
Oğlum şey yapın ya işte.
TP'le beni.
Nereye? Oyuncu.
Oğlum.
Nerede şu?
Burada al al.
Vallahi birbirinizi kesin yemin ediyorum.
Tamam ben onu da yaparım. Merak etmeyin.
Ben şimdi gizli geçitimi yapayım şuraya.
Dur. Kürsü, yatak, kemik.
Arkadaşlar görüyor, onlar görmüyor. Ha.
Ben de senin videonu izlerim. Ben de senin videonu izlerim. Arkadaşlar bu arada Ömer Salih'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Vallahi sizi
Ben hemen şuradan dur bir tane fırın alayım.
Onları
Beyler fırına ihtiyacımız olur değil mi?
Olur olur.
olur olur lan. Ben gizli geçitimi yapıyorum.
Abi sen hiç avcılık yapmıyorsun ki. Bayağı bütün etleri ben aldım.
Bende de 4 et var yani ben şu an avcılık yapsam mı diye düşünüyorum yani.
Bende 3 et var.
Aa şurada çok büyük bir ev buldum, İnşallah içinde şey vardır sandık. Eğer yoksa bu evi tamamen kaldıracağım. Yani üşenmezsem. Beyler ben kendi evimi buldum, ben kendi evimi buldum.
Bugün sana bir sürü iş verdiler, bize yükledin onu.
Ya.
Yusuf Kerem dünyanın en üşengeci.
Evet. Beyler ben kendi şeyimi buldum beyler.
Oha.
Kendi evimi.
Ben gizli geçit yapıyorum ev yerine.
5 tane demir çıktı bana.
5 tane mi? Yok. Ben şöyle ineyim.
Şurayı da güzelce yapayım.
Beyler ben kendi evimi buldum. Yatağımı da yerleştiriyorum.
Makas yapayım mı?
Siz ev yapın orada, ben kendime gizli geçit.
Makas yapayım mı?
Erdem makas yapma, kova yap.
Tamam. Neden?
Kovayla şey lav alırız. Lavla da su yaparız. İşte lavla suyla da obsidyen kazarız. Sen elmas kazma yap Ömer.
Abi seni TP'leyemez.
Niye?
Şöyle bir yatağa doğru.
Ben de.
Gizli geçitim oluyor.
Ya bana odun ver de ben madene gideyim.
Olamaz.
Ne oldu?
Size 2 dakika ışınlanmam lazım.
Bana ışınlanabilirsin.
Vallahi ikinizden birinize ışınlandım. Çünkü çok yanlış bir şey yaptım.
Aa. Geberdin mi?
Gizli geçidime şey kapısı koymayı unuttum. Tezgah.
Acaba kalkan yapsam mı ya? Kalkan yapayım mı?
Kapıyı koymayı unuttum işte.
Ben evleri kırıyorum valla.
Yani.
Evleri kırmayın la.
Kırma. Erdem niye kırıyorsun?
Abi bana odun vermiyorsunuz ki.
Ya oğlum orada ağaçlar var ya. Ağaçlardan kırabilirsin. Onu hatırlatayım diye.
4 demirim var sadece. Bir tane kalkan yaptım, tamam.
Var mı?
4 demirim var. Bir de kova yapayım. Beyler.
Biri takip etmiyor değil mi beni?
Yok lan. Beyler size bir şey söyleyeceğim. Size şey yapın. Ben bir tane lav aldım. Ben bir lav aldım.
Lavı nerede buldun lan?
Demirci evinden.
Vay hırsız.
Zombi var.
Bana ne?
En sarışınlar bende var. <laughs>
Ya şey diyeceğim ama şimdi. Az dur, demir kazmayı kullanmamak için tahta kazma yaptım. Bileği taşı da varken.
Kızlar bende var. Sarışınlar bende var.
Şunu koyarsam onar ve
Tinerci. Benden bir tane daha yok.
yok olmuyor. Şunu şuraya koyalım. Evet. Senin bileği taşına var ya. Evet şimdi ne yapıyoruz beyler? Ömer neredesiniz?
Ben eğileyim de gizli geçitimi görme.
Tamam ben senin videonu izlerim, merak etme.
Vallahi ben seni kanaldan banlarım.
Arkadaşlar bir de sormayın senin eski CD ne oldu diye. Arkadaşlar ben 1.21 güncellemesiyle o CD kaybetmiş olabilirim. O yüzden en baştan başlıyorum. Ve bu serinin adı da kuzenim ve kardeşimle Minecraft. Ve dur o it yattı. O yatak benim lan.
Akşam mı oldu?
Evet. Baksana köylü yatıyor. Dur köylü yatıyor da ben niye yatamıyorum? Abicim ne bakıyorsun? Uyansana abicim. Beyler akşam olmadı mı sizde? Köylüler yatıyor da biz niye yatamıyoruz?
Sadece her şeyi sömürmüşsün. Sadece fidan bırakmışsın.
Ne yapayım? Bana ne kardeşim ya?
Aa, crafting burada var.
Erdem crafting'i ben koydum. Benim crafting'imi geri ver. Crafting'i ben koydum. Benim crafting'imi geri vereceğim bu arada.
Bende bir tane bakır kaldı.
Beyler herkes yatsın. Herkes yatsın beyler.
Tamam. En yakın evdeki yerde yatacağım. Gizli geçitime gideceğim sonra.
Oho, herkes bizden farklı işler yapıyor ya.
Onun gizli Erdem uyusana.
Lan burada yatak yok. Lan bu evde yatak yok ki.
Mesajıma bakın. Hadi. Hadi Erdem.
Tek uyumayan Erdem.
Hadi Erdem uyu uyu. Ben oyuncu kurt ve hiç beklemeyi sevmem. Arkadaşlar bu arada profil fotoğrafım da çok güzel oldu. Daha yapacağım, merak etmeyin. Ekleyeceğim, daha eklemedim. Arkadaşlar 15 dakika olması için alarm kurmuştum. Ama biraz daha oynayabiliriz. Belki 20 dakikayı uzatabiliriz. Erdem sen niye uyumuyorsun?
Hadi be Erdem.
Erdem uyu uyu.
Uyudum.
Sen uyumadın. Ha tamam. Sonunda ya. Bir türlü uyumadı bu. Ha. Beyler siz de kova yapın. Obsidyen kazalım.
Onun için elmas kazma almamız lazım.
Olsun da şu an eğer lav ve suyu nereden bulacağız? Tam su kolay. Hatta iskelet. Vay vay iskelet. Beyler ben bir tane iskelet buldum, inşallah yayı düşer.
Orta.
Sen nasıl geberteceğimi biliyorum iskelet.
Yayı mı? Yay mı istiyorsun?
Aa geber, hadi geber.
Oha!
Geber geber. Ne oldu Ömer, ne oldu?
Benim gizli geçitimin içinde büyücü donmuş.
Cadı mı?
He.
Ya şey hangi cadı? Hangi cadı şey yağmacıları?
Creeper var üstümde.
Geberiyor şu an o. Herhalde geber. Ah.
Ben odun kazacağım.
Ya yine mi ya?
Kimde odun var?
Öldü Ömer.
Aa! Gizli geçitim patladı.
Ömer kesin öldü. Ömer kesin öldü. Ömer kesin ölmemiş ya.
Ölmedim de. Alamaz. Cadı geliyor, cadı geliyor. Yemin billah cadı geliyor. Allah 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 Allah. Hasbi Rabbi Cellallah Allah. Oğlum zombi ölümsüz çıktı lan.
Abicim
Canını seven bu köyden kaçsın beyler.
nasıl kaçayım ya? Abicim klavyeye de alışık değilim ki ya.
Oh oh.
Arkadaşlar ben eski videolarıma bakarsınız arkadaşlar. Zaten iki tane videom var. Örümcek gözü çıktı sadece. Ben bunun için mi savaştım ben? Neyse. Eski videolarımda arkadaşlar klavye böyle değildi. Ben yanlışlıkla 1.21 güncellemesinde böyle oldu. Geberteceğim lan bu koyunu. Neyse bu işime yaramaz. Hayvan.
Ne?
Sen ne yapıyorsun lan? Aa bot yapmışsın. Neden bot yaptın? Kova yapsaydın, su alsaydık.
Ne yapıyorsun? Yemek.
Gaddar dur.
Domuz eti yiyemem. Haramdır.
Evet haramdır, o yüzden yeme.
Bize haram şeyler yakışmaz.
Evet. Evet arkadaşlar o kadar dini biri.
Oğlum her yerde domuz var lan.
Patates zamanı. Hasat zamanı.
Kurbanımızı keseceğiz.
Ben taş
Aha
Abicim burada mı var?
kazıyorum.
kurbanımı gördüm.
En kasılan benim la.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sizde kılıç.
Olmaz bu. Ben